Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Orbital Yayınları'nın A Y T Kimya Soru Bankası'nın beşinci bölümünün ikinci testiyle birlikte olacağız. Arkadaşlar sizlere mümkün olduğu kadar sorularımızı ayrıntılı bir şekilde çözüp paylaşacağım. Videolarımızı seyrettikten sonra mutlaka kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve destek olursanız sevinirim. İkinci testimizin ilk sorusuna başlayalım. Diyor ki tepkimesindeki maddelerin harcanma ve oluşma hızlarıyla ilgili verilen eşitliklerden hangileri yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bir kimyasal tepkimede baş katsayısı oranınca harcanma ve baş katsayısı oranınca oluşma olur. Bakın X'in baş katsayısı bir olduğu için V'ye kadar harcandığını düşünürsem Y'ye de ikiye karşılık iki V, Z'ye ise üç V şeklinde arkadaşlar ne olur? Bir karşılık gelir. Böyle bir durumda getirip yerine yazıyorum. Bakın Y yerine arkadaşlar iki V yazdığımda sadeleştirdiğinizde neye eşit olur? V'ye eşit olur ve birinci öncülümün doğru olduğunu görürsünüz. Devam edelim. X'e geldiğimde ise arkadaşlar bakın buraya V yazdım. üç çarpı V'den burası üç V yaptı. Z'niz de bakın üç V'ye eşit. O zaman bu öncülüm de doğru. Gelelim üçüncü öncülümüze. Z yerine bakın arkadaşlar üç V yazdığımda buradan ne çıkar arkadaşlar? dört buçuk V gibi bir değer çıkar ki Y'miz iki V'ye eşittir. O yüzden üçüncü öncülüm yanlış. Yani doğru öncülümüz Ceyhan'dır diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. İkinci sorumuza. Gaz fazında tam verimde artansız gerçekleşen bir tepkimenin girenlerin ve ürünlerinin hız ilişkisi yazılmıştır. Buna göre tepkimeyle ve tepkimede yer alan maddelerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar başında eksi olanlar tepkimede girenleri yani harcananları ifade eder. A artı B gibi iki madde reaksiyona girmiş. C artı D gibi iki madde oluşmuş. Buradaki arkadaşlar paydadaki rakamlar burada baş katsayı olarak gelir. O yüzden ben bu paydadaki rakamları getirip baş katsayı olarak koyuyorum. A'nın baş katsayısı üç, B'ninki bir, C'ninki iki, D'ninki de ne olur arkadaşlar? iki olur diyorsunuz. Baktığımızda böylece A öncülümüzün doğru olduğunu görürsünüz. Tepkime hızı en büyük olan A'dır demiş. Herkesten baş katsayısı oranında harcanma ve oluşma olacağı için üç V hızında olsun, V hızında olsun, iki V hızında olsun, iki V hızında olsun. En büyük demiş arkadaşlar hız üç V'dir. O zaman doğru. C ve D'nin oluşma hızları bakın arkadaşlar iki V'ye iki V'dir. O zaman burası da doğru. D'ye geldiğinizde A'nın tükenmesi için gereken süre B'nin tükenmesi için gereken sürenin üç katıdır. Arkadaşlar bu ifademiz yanlış. Dikkat ederseniz tepkimemiz burada artansız gerçekleşiyor. O yüzden tepkime sonlandığı anda herkesin hızı aynı olur. Yani tepkimeniz biter ve sonlanır. O yüzden de arkadaşlar böyle bir öncül olmaz. Devam edelim. B'nin harcanma hızı C'nin yarısı kadardır. Bakın C'ye geldiğimde iki V. Arkadaşlar V'ninki ne, B'ninki nedir? V kadardır. Doğrusu ifadesi de doğrudur dersiniz.
Devam ediyorum üçüncü öncülümüze. Tepkimesinde yer alan tepkimenin ortalama harcanma ve oluşma hızları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bakın harcanma ve oluşmalarımız baş katsayısı oranında oluyorsa arkadaşlar buradan iki V harcanırsa buradan beş V harcanır. Buradan da iki V oluşur. N ikinin harcanma hızı O ikininkinden fazladır demiş arkadaşlar. Bakalım. Burada N ikinin harcanma hızı iki V, buranınki beş V fazladır ifadesi yanlış olur arkadaşlar. O ikininki daha büyüktür. N ikinin harcanma hızı N iki O beşin harcanma hızına eşittir de, oluşma hızına eşittir demiş. Bakın arkadaşlar bu iki V hızında harcanırken bu da iki V hızında ne yapıyor? Oluşuyor. Birisinin harcanma hızı diğerinin oluşma hızına eşittir diyorsunuz. N iki O beşin oluşma hızı yani iki V arkadaşlar O ikinin harcanma hızının iki buçuk katıdır. Bakın arkadaşlar burası beş V iki buçuk katı gibi bir şey olmaz arkadaşlar. Yarısı olması gerekiyor. O yüzden bu öncülüm de yanlış ve doğru öncülüm Bursa yalnız iki olur diyorsunuz. Devam edelim. Dördüncü sorumuzda sıfır nokta altı mol C O C L iki gazı sabit sıcaklıkta iki litrelik bir kapta otuz saniyede tamamen parçalanıyor. Buna göre C O C L iki gazının ortalama harcama hızı kaç mol bölü litre çarpı saniyedir? Şimdi arkadaşlar bakın buraya geldim. sıfır nokta altı mol R C O C L iki. Birimler önemli arkadaşlar. Bakın mol bölü litre çarpı saniye olarak yazacaksınız diyor. Molümüz sıfır nokta altı mol. Arkadaşlar birimleri yazıyorum. Çarpı litremiz iki litre. Çarpı saniyemiz de arkadaşlar nedir? otuz saniye. Yukarısı arkadaşlar sıfır nokta altı yapar. Aşağısı da bakın altmış yapar arkadaşlar. Böyle bir durumda değerimiz de sıfır nokta sıfır bir gibi bir değer çıkar. Bakın bu da nerede var? Edirne öncülümüzde var. Özellikle arkadaşlar bu hız konusunda şu birimlerimiz önemli. Şimdi çözeceğimiz sıradaki sorularda da benzer tarzda çözümlerden bahsedeceğim. Beşinci sorumuza gelelim. on sekiz gram C iki H altı iki etan gazı arkadaşlar beş litrelik bir kaba konularak yakılıyor. Yanma tepkimesi iki dakika sürdüğüne göre karbondioksit gazının oluşma hızı kaç mol bölü litre çarpı saniyedir? C iki H altı ben getirip burayı oksijende yakıyorum. Ne çıktı arkadaşlar? Karbondioksit ve su. İlk önce karbondan başlıyorum. Solda iki tane, sağda da iki olması için buraya iki koydum. Hidrojen altı tane. O zaman ben bunun başına üç koydum. Oksijen bakın arkadaşlar dört. üç de buradan geldi yedi. Buraya o zaman yedi bölü iki yazdım.
Etan gazımızın arkadaşlar molünü getirip bir bulalım şu şekilde. Bakın kütlemiz on sekiz, M A'mız da otuz ise burası ne yapar? sıfır nokta altı mol. Peki ben getirip buraya sıfır nokta altı mol yazdım. Peki karbondioksite gelirsek bakın baş katsayısı bir, sıfır nokta altı ise ikiye karşılık bir nokta iki mol olur. R karbondioksiti arkadaşlar dikkat edin, mol bölü litre çarpı saniye cinsinden istiyor. Molümüz bir nokta iki, litremiz beş, iki dakika demiş arkadaşlar. Burası da yüz yirmi saniye yapar. O zaman burayı da getirip şöyle yüz yirmi saniye olarak yazdık. Bu birimler bizim için önemli. Yukarıya arkadaşlar şöyle yüz yirmi çarpı on üzeri eksi iki şeklinde yazıyorum. Aşağıya da şu şekilde beş çarpı yüz yirmi şeklinde yazıyorum ki arkadaşlar sadeleştirmeniz kolaylık olsun diye. Bakın şöyle gittim. bir bölü beş çarpı on üzeri eksi iki olur. Arkadaşlar bir bölü beş de ne demektir? sıfır iki çarpı on üzeri eksi iki. Burası da iki çarpı on üzeri eksi üç gibi bir değer yapar arkadaşlar. Doğru öncülümüzün burada Bursa olduğunu görüyoruz. Devam edelim altıncı sorumuzu. Tepkimemize göre diyor C O C L iki gazının zamanla derişim grafiği tabloda verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Tepkimenin ortalama hızı demiş arkadaşlar zamanla azalmıştır. Arkadaşlar bir tepkime şu şekilde en yüksek derişimle başlar. Zamanla derişim azaldıkça hızımız azalır. Tabi bir de şöyle buna karar veririz. R eşittir K çarpı C O C L iki. Zamanla bakın arkadaşlar buradaki maddenizin derişimi azalıyor. Derişiminiz azaldığı için hızınız da zamanla azalmıştır. Bu ifademiz doğru. İkinci öncülüme geliyorum. sıfır ile altı yüz saniyeler arasında ortalama hız beş çarpı on üzeri eksi dört molar bölü saniye. Şimdi arkadaşlar R ortalama madde miktarındaki değişim bölü geçen zaman aralığıydı. Tabi bunu da molar bölü saniye cinsinden yazılması isteniyor. O zaman ben bakıyorum sıfır ile altı yüz arasındaki fark derişim olarak arkadaşlar sıfır nokta beş eksi sıfır nokta üç bölü diyorsunuz arkadaşlar. Toplam süremiz de altı yüz saniye yapıyor. Buradan da sıfır nokta iki bölü altı yüz gibi bir değer ki arkadaşlar. Bunun da yaklaşık üç nokta üç çarpı on üzeri eksi dört olduğunu görürsünüz. O yüzden bu öncülüm yanlış. Üçüncü öncülüme geliyorum. Arkadaşlar bu sefer yine ortalama hızı istiyor. Yani madde miktarındaki değişim bölü geçen zaman aralığı diyor. Yine yukarıda olduğu gibi molar bölü saniye diyor.
Bakın arkadaşlar burada sıfır ile bin iki yüz arası, yani burası sıfır nokta beş eksi sıfır nokta ikiye düşmüş. Bölü bin iki yüz saniye diyorsunuz. Yukarısı ne yapar arkadaşlar? sıfır nokta üç bölü bin iki yüz diyorsunuz. Burayı da şöyle yapalım arkadaşlar isterseniz. otuz çarpı on üzeri eksi iki diye yazayım. Aşağıya da şöyle yapalım. on iki çarpı on üzeri iki. Bakın sadeleştirdiğinizde buradan bir iki buçuk gelir. Yukarıya da atarsak on üzeri eksi dört gibi değer yapar ki üçüncü öncülümüzün de doğru olduğunu görürsünüz. Böylece doğru öncülümüz bir ve üç Denizli deriz. Devam ediyorum arkadaşlar yedinci sorumuza. Sodyumun hidrojen klorürle tepkimesine ait bir grafik verilmiş. Tepkimesinde harcanan hidrojen klorürün molarite zaman grafiğidir. Buna göre sıfır ile yirminci saniye arasında hidrojen klorürün ortalama harcanma hızı kaç molar bölü saniyedir? Şimdi arkadaşlar R ortalama madde miktarındaki değişim bölü geçen zaman aralığı. Ben sıfır ile yirminci saniye arasında bakıyorum arkadaşlar. Bakın burası sizin sıfır anınız. Burası ise yirminci saniye bakın. Şurası. Madde miktarındaki değişiminiz aradaki farktır bir molar. De, bakın arkadaşlar molar bölü saniye cinsinden istiyor madde miktarındaki değişimi. Burada bakın bir molarlık bir değişim var. Geçen sürede burada yirmi saniye bölünce sıfır nokta sıfır beş gibi bir değer çıkar arkadaşlar. O da doğru öncülümüzün Adana olduğunu gösterir. sekizinci sorumuz iki bin on dokuz A Y T sorusu. Tepkimesi başladıktan yüz elli saniye sonra ortamda sıfır nokta sıfır sıfır üç mol bölü litre O iki oluşmaktadır. N iki O'nun ortalama tükenme hızı kaç mol bölü litre çarpı saniye? Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle yapalım mı? Kolaylık olsun bizlere. üç çarpı on üzeri eksi üç gibi bir değer yaptı. Getirip yazıyorum. Bakın üç çarpı on üzeri eksi üç. Baş katsayımız bir. Buranın baş katsayısı iki ise arkadaşlar burası da ne yapar? altı çarpı on üzeri eksi üç. R N iki O. Ne diyor arkadaşlar? Bakın burada mol bölü litre çarpı saniye. Tabii ki burada arkadaşlar zaten mol bölü litreyi bize ne olarak verdik? altı çarpı on üzeri eksi üç. altı çarpı on üzeri eksi üçü yazdık. Daha sonra arkadaşlar bunu bir de ne yapmamızı istiyor? Bakın saniye, yani yüz elli saniye bölmemiz isteniyor. Yukarıyı şöyle yapalım mı? altı yüz çarpı on üzeri eksi beş diye yazdım. Aşağısı da yüz elli ise şu şekilde sadeleştirdiğinde yukarıda dört kalır ve burası da dört çarpı on üzeri eksi beş gibi değer çıkar ki bu da Ceyhan olduğunu gösterir.
Tabii arkadaşlar mümkün olduğu kadar böyle sorularda hani ondalık sayı olarak gitmektense üslü sayı olarak giderseniz daha rahat edebileceğinizi söyleyebilirim. O yüzden ben de çözümlerimde mümkün olduğu kadar sizlere üslü sayıya çevirerek işlemlerimi yapıyorum. Devam edelim dokuzuncu sorumuza. Tepkimesi iki litrelik bir kapta sabit sıcaklıkta gerçekleşmektedir. N iki gazının mol sayısı on saniyede sıfır nokta sekiz molden sıfır nokta dört mole düşüyormuş. N O iki gazının bu zaman aralığında ortalama oluşma hızı kaç mol bölü litre çarpı saniyedir? Bakın arkadaşlar burada R'yi bizden ne cinsinden istiyor? Mol bölü litre çarpı saniye cinsinden. Tabi sıfır nokta sekizden neye düşüyor? sıfır nokta dörde. Buradaki değişim sıfır nokta dört mol. Tabi bu neyin değişimi arkadaşlar? N ikinin. Bu sıfır nokta dört. Bana N O ikiyi soruyorsa bire karşılık sıfır nokta dört ise ikiye karşılık sıfır nokta sekiz olur. R N O iki. Arkadaşlar molünüz ne kadar? sıfır nokta sekiz mol. Bölü litremiz ne kadar? Burada iki litre. Bakın birimleri yazıyorum. Bölü saniye dediği için de on saniyemi yazdım. Sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. Bakın şu şekilde. Burada ne kaldı? sıfır nokta dört bölü on olduğunda sıfır nokta sıfır dört mol bölü litre çarpı saniye gibi bir değer yapar arkadaşlar. Bu da nerede? Ceyhan öncülüğünde var arkadaşlar. Devam ediyorum onuncu sorumuza. Tepkimesi sabit sıcaklıkta iki dakikada tamamlanmaktadır. on dört virgül dört gram magnezyum yeterli miktarda nitrik asitle tepkimeye giriyor. Tepkime süresince yargılardan hangileri doğrudur demiş. Öncelikle hemen birinci öncülümüzden başlayalım. Diyor ki magnezyumun harcanma hızı yedi nokta iki gram bölü dakika. R magnezyum diyorum. Gram bölü dakika cinsinden soruyor. Harcanan toplam miktar on dört virgül dört gram. Bakın arkadaşlar birimleri de yazıyorum. Bölü dakika. Kaç dakika? iki. Ne yapar burası? yedi nokta iki yapar ve birinci öncülünüz doğru. Devam ediyorum. Normal koşullarda H ikinin ortalama oluşma hızı altı virgül yetmiş iki litre bölü dakikadır demiş. İkinci öncülüme geliyorum. Bakın bir mol gazımız arkadaşlar burada ne eşit? yirmi iki virgül dört litre eşit. Peki benim H ikim ne kadar onu bulayım. Ne diyorduk? Magnezyum burada molünü bulmak istersek arkadaşlar on dört virgül dört bölü M A'mız da yirmi dört, sıfır nokta altı mol yaptı. Bakın magnezyuma getirip arkadaşlar buradaki ben sıfır nokta altıyı yazdım. Peki bana H iki dediği için arkadaşlar burası da ne yapar? sıfır nokta altı mol yapar.
Peki o zaman ben hacmi bulmak istersem sıfır nokta altı molüme ben x dediğimde buradan da ne çıkar arkadaşlar? on üç virgül kırk dört litre gibi bir değer çıkar. Benden de buradaki H ikinin hızını ne cinsinden istiyor? Litre bölü dakika. Litrem on üç virgül kırk dört litre. Arkadaşlar böyle geçen süremde iki dakikaysa altı virgül yetmiş iki gibi bir değer çıkar. Bu da ikinci öncülümü doğru kılar. Devam edelim üçüncü öncülümüze. Nitrik asitin ortalama harcanma hızı sıfır nokta sıfır on beş mol bölü saniye demiş. R nitrik asit. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın mol bölü saniye diyor. Peki nitrik asite geldik. Bakın bire karşılık sıfır nokta altı ise ikiye karşılık ne olur? bir nokta iki mol olur. Yazıyorum arkadaşlar. Burası bakın bir nokta iki mol. Toplam geçen süre ise arkadaşlar iki dakika yani yüz yirmi saniye. Peki ben buradaki yüz yirmiye böldüğümde sıfır nokta sıfır bir gibi değer çıkar ki üçüncü öncülümde yanlış olur ve doğru öncülüm bir ve iki Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, on birinci ve son sorumuz bu testimiz adına. Bakalım sıfır nokta beş litre hacim sıfır nokta beş litre bir kapta gerçekleşen tepkimesine ilişkin derişim zaman grafiği verilmiş. Buna göre kırk saniyede yargılardan hangileri doğrudur? kırkıncı saniyeye bakacağız arkadaşlar şöyle. Öncelikle birinci önce diyor ki N iki gazının ortalama harcanma hızı H ikinin harcanma hızının üç katıdır. Bakalım arkadaşlar, baş katsayısı olunca V az azalır. üç V'dir. Burası da iki V'dir. N ikiye getirdim, ben V'yi yazdım. H ikinin iki ne kadar? üç V arkadaşlar. Bakın N ikinin ortalama harcanma hızı H ikinin üç katı olsa dokuz V yapar. Bu öncülüm yanlış olur. Üçüncü öncülümüzü de hemen bakın bulabilirsiniz. H ikinin harcanma hızı sabittir arkadaşlar. Bakın kırkıncı saniyede buraya geldiğimizde arkadaşlar yavaş yavaş artık sizin tabii ki şu şekilde derişiminiz azalıyor. Derişiminiz azalırsa hızınız da ne yapar? Azalır. Sabittir ifadesi yanlış olur. Gelelim ikinci öncülümüze. N H üçün ortalama oluşma hızı iki virgül beş çarpı on üzeri eksi üç mol bölü saniyedir. Şimdi bakın R N H üç ne cinsinden soruyor arkadaşlar? Mol bölü saniye. Peki burada getirip birimlerimizi yerine yazacak olursak N H üçümüzün arkadaşlar bakın derişimi neymiş? Son durumda sıfır nokta iki. Yani arkadaşlar ne çıkıyor buradan? iki çarpı on üzeri eksi bir.
Tabii ki burası mol bölü litre arkadaşlar. Peki devam edelim. Buradan arkadaşlar sizden kabınızın kaç litre olduğunu söylüyor. sıfır virgül beş litre mi? O zaman ben burayı sıfır virgül beş litreye çarptığımda bakın şunlar gider ve molüm ne çıkar buradan? on üzeri eksi bir mol çıktı. Tabii bu kadar arkadaşlar, bunu da neye bölmemi istiyor? Saniyeye bölmemi istiyor. Yani şu şekilde kırka bölmemizi istiyor. Ben burayı yukarıyı şöyle yazayım arkadaşlar. yüz çarpı on üzeri eksi üç şeklinde yazdım. Bölü kırk dediğimde bakın sadeleşiyor ve burada iki buçuk kalıyor. Ve değeriniz de buradan iki nokta beş çarpı on üzeri eksi üç mol bölü saniye yapar. İkinci öncülümüzün de doğru olduğunu görürsünüz. Tabi arkadaşlar burada en önemli öncül belki de ikincisiydi. Burada tabi bakın şunları getirip yerine yazdım. N H üçü yazdık arkadaşlar. Bakın N H üç burada iki çarpı on üzeri eksi bir mol bölü litre. Bana sıfır virgül beş litre dediği için sıfır virgül beş litreye çarptım. Ve molüm on üzeri eksi bir çıktı. Bölü bir de bunu saniyeye bölmemi istiyor. kırk saniyede böldüğümde değerimin doğru çıktığını görürsünüz. Böylece yanlış öncülümüz bir ve üç denizde olur. Arkadaşlar kimyasal reaksiyonlarda hız konumuzun ikinci testinin soru çözümünün burada sonuna geldik. Mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde birimleri, hacimleri yerine koyarak arkadaşlar soru çözümümüzü sizlerle yapıp paylaşmaya çalıştım. Videolarımızı seyrettikten sonra mutlaka kanalımıza abone olup videolarımızı beğenme konusunda desteklerinizi bekliyorum. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.